Ne yapıyorsun anneciğim? Boya mı yapıyorsun? Ha, balonu mu boyuyorsun?
Bitti karne.
Tamam anneciğim o zaman.
Evet.
Sen Sultan Ecrin, sen boyamanı yap. Benim az bir işim var anneciğim, tamam mı?
Evet.
Ya geliyorum anneciğim. Hadi dikkat et.
Şimdi karneye bakıyor.
Kardeşine de dikkat et. Tamam anneciğim. İşlerimizi bitirdim. Ne yaptınız anne?
Anne bak.
Annem sen ne yaptın?
Ya geldi.
Annem bu ne? Annem ben sana balonu boya dedim. Çocuğumu boya dedim annem. Allah'ım o da çok memnun. Nasıl yaptın annem sen böyle? Annem yapma anneciğim. Değme elini. Hayır anneciğim. Sultan Ecrin ne yaptın annem?
Ya kardeşi kule çay yukarı seni kardeş.
Ama sen bana ne dedin? Balon boyayacağım dedin. Boyamayı bu yüzden istemedin mi?
Ya anne babam için.
Tamam da bak çocuğun yüzünü. O da dudağıma da sür diyor.
Siyah siyah.
Ay o da sürüyor. Kızım. Annem.
Be be be.
Hayır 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 yalama yalama hayır annem. Annem çok tehlikeli. Sultan Ecrin neden böyle bir şey yaptın annem?
Ya anne seni kaldı.
Tamam da baksana. Sür diyor. Dudağıma sür diyor.
Ya bak o.
Hayır annem. Annem ya. Kızım. Hintliler gibi yaptı. <laughs> Ay çok tatlı oldun annem. <laughs> Yapma hayır hayır tamam yapma her yer. Annem niye böyle bir şey yaptın kızım? Sana ben balonu mu boya dedim çocuğu mu boya dedim annem ne yaptın? Ne oldu annem?
Ya anne babam onu ya.
Ay her yer boya oldu. Üf. Sultan Ecrin.
Ne? Anne. Şimdi kardeş, şimdi kardeş.
Hala da devam ediyor kızım yapmasana çocuğa. Yapma annem. Ay annem her yerim boya oldu. <laughs> Annem çok tatlı oldun. <laughs> Abla ressam olunca.
Baba.
Ne yaptı annem? Bakayım annem. Ablası. Abo ne yapmış annem? Kızım hala da her yerini boyuyor kızım. Sultan Ecrin.
Be be be.
Annem ne yaptı abla? Ne yaptı annem? Her yeri boyam yaptı. Bakayım ablası ne yaptın? Yeter artık Sultan Ecrin annem ya.
Ya anne ne oldu? Istiyor.
Annem yapma anneciğim yazık. Her yerini boya yapmışsın annem ya. Zarar verebilir anneciğim boyaya.
Ya anne şeker mi kobe? Şeye bebeği.
Tamam anlıyorum da bebek de şuna baksana. Ben sana balon boya dedim. Balonu ne yaptın?
Yok.
Nasıl yok?
Yok hadi.
Balonu attın çöpe. Kardeşinin boyuyor. Seni oyuncu seni. Beni kandırdın mı sen?
Gördü.
Bir de kandırdım diyor ya.
Ha.
Kızım ne yapıyorsun?
Ha ha. Ha. Dede dede. Dede dede.
Yap diyor. Kızım bu iyi bir şey değil Cemile Lina. Ay Sultan Ecrin. Ay çocuğun haline bir bak. Ne yaptın kızım, yeter anneciğim, yeter artık lütfen.
Ya anne naka senin kardeş istiyor.
Anneciğim tamam da yapma anneciğim, yeter artık. Çocuğu ne yapmış ya? Annem ya.
Senin kardeş.
Annem yeter artık, hadi yıkayalım, kardeşin zarar verebilir anneciğim. Cemile Lina. Annem. Bebeğim. Çocuğu ne yapmış? Ay kızım ne biçim oldun sen böyle? Ay kuzum. Anneciğim yeter artık Sultan. Tamam bitsin artık lütfen anne.
Bitiyor.